Anaokulu öğretmeni Zeynep Bağırgan, eğlence dönüşü gittiği arkadaşının sekizinci kattaki evinden düşerek hayatını kaybetti. İddiaya göre yirmi üç yaşındaki Bağırgan önce Bornova ilçesinde sonra da Alsancak'ta arkadaşlarıyla eğlendikten sonra erkek arkadaşı Hasan Kazdal'ın Buca ilçesindeki evine gitti. Kazdal polise verdiği ilk ifadede Zeynep Bağırgan'la birlikte gece boyunca eğlendiklerini ve eve dönerken bindikleri takside arkadaşının sık sık reenkarnasyon ve cin çağırmaktan söz ettiğini söyledi. Genç öğretmenin sekizinci kattaki evinin havasız kaldığını söyleyerek pencere ve balkon kapısını açtığını söyleyen Kazdal, sonrasında ise Bağırgan'ı evin içinde göremeyince merak ettiğini ve yerde yatarken gördüğünü öne sürdü. Kazdal olay üzerine hemen arkadaşlarına ve polise haber verdiğini söyledi. Olay yerinde hayatını kaybeden Zeynep öğretmenin kesin ölüm nedeni savcılık soruşturması sonunda netlik kazanacak.